Arkadaşlar, çalışanların ve emekçilerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun. Bununla beraber iş kazaları katliamlarına hayır. Türkiye Cumhuriyeti, holdingler, şirketler, iş yerleri ve esnaflar, çalışanların yani emekçilerin maddi ve manevi değerini zamanında, yerinde ve tam verin. Canlar, dostlar, arkadaşlar. Bununla beraber tüm iş kazaları katliamlara hayır, hayır. Her şeyden önce iş güvenliği ve cana, canlar, dostlar, arkadaşlar, emekçiler ve çalışanlar özel gününüz için tekrar kutlu olsun. Arkadaşlar, canlar, dostlar, Kırmızı Elma 05 her türlü etkinliğin, her türlü festivalin, her türlü konserin olduğu yerde her zaman vardır. İkinci Uluslararası Tekirdağ Süleyman Paşa KAKAVA Şenliği Cuma günü başlıyor ve pazar güne kadar 7-24 saat 365 gün tüm hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar, Trakya demek, Tekirdağ demek 7-24 saat 365 gün müzik demektir. Limitsiz müzik istiyorsanız, limitsiz eğlence istiyorsanız herkesi Tekirdağ ilimizin Süleymanpaşa ilçesine bekliyoruz efendim. Sınırsız ikramlar, sınırsız müzik, eğlence. Bu güzel hizmetinden dolayı, bu güzel şenliğinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Süleymanpaşa Belediyesi'ne, çalışana ve emeği geçen ayrıca çok değerli sanatçılarımıza herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu sırada Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Valiliği, Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, ilaveten Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyaldan Sorumlu Bakanlığı, ilaveten de Türkiye Cumhuriyeti Tekirdağ Çiftlikönü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne ve UNESCO'ya teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok değerli sanatçılarımız var. Tarık Mengül var, Ümmiye var, Makedonya Roman Orkestrası var arkadaşlar. Herkesi Cuma günden itibaren pazar gecesine kadar Tekirdağ sahilimize, Tekirdağ'ın en güzel ilçesi olan Süleymanpaşa ilçesine bekliyoruz. Herkese iyi eğlenceler. Sakın geç kalmayın canlar, dostlar, arkadaşlar. KAKAVA Şenliği sizleri çok özel olarak bekliyor.